Evet arkadaşlar, konteyner evimiz geldi, kuruldu. Hatta hala çalışmalara çatısında devam ediyorlar. Şimdi birlikte evimizin dışını ve içini gezelim, size göstermek istiyorum. Evimiz iki artı bir arkadaşlar. İki tane konteynerin birleşmesinden yapıldı. Hemen şu yüksek olan pencere mutfak penceresi. Mutfak tezgahını kurtarması için onu yüksekte istedik. Bu yandaki diğer arkadaki alçak olan pencerede yatak odalarından bir tanesinin penceresi. Zaten ek yeri görünüyor. Bakın orayı şu an montaj yapıyorlar. Arkası bu şekilde. Hemen şu arkaya tuvalet çukuru gelecek. Hatta bakın burada tuvalet çukurunun yapılmış, üzerinin beton dökülmüş halini görüyorsunuz arka tarafta. Evet, şimdi e, içine gezelim birlikte. Burası mutfak arkadaşlar. Mutfak ve salon bir. Amerikan mutfak. Şurası e, tuvalet ve banyo, birazdan göstereceğim. Burası yatak odasının bir tanesi. Biraz önce dışarıdan gösterdiğim taraf burası. Ee, içinde elektrik sistemi, e, elektrik tesisatı hazır. Yerler laminant. E, bunlar yaşam konteyneri olduğu için sandviç panel diye geçiyor duvarları. Yalıtımlı yani. Burası banyosu işte, banyo, tuvalet bir. E, duşakabin için e, yerde küveti var ama duşakabin yok. Biz şimdi perde kullanacağız. Burası da diğer yatak odası. Kapılar Amerikan kapı, gayet güzel, kaliteli. Camları biz yere kadar istedik arkadaşlar. Burası da akşamüstü dışarıdan görünen hali. Konteynerimiz iki artı bir, elli dört metrekare, üçe dokuz, iki tane konteynerin birleşimi bu arada.
Evet arkadaşlar, ee, tesisatımızı hazırladık ama geç olduğu için tabii ki seyyar prizi üzerinden verdik elektriği. Ama yan cepheleri yapacağımız ışıkları falan yaktım. Önleri de yaktım. Şöyle bir uzaktan göstereyim. Bu şekilde ağacımızın orası da aydınlanmış oldu. Ön taraflar da aydınlanmış oldu. Yan cepheye de yaptığımız ışık da gayet güzel.
Evet arkadaşlar, konteynerimiz bitti. İçine yerleştik. Eşyalarımızı yerleştirdik. Şimdi de artık e, bahçede dayımların, teyzemlerin de evleri var. Onlarla birlikte hep beraber ağacımızın altında güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Hep beraber toplandık. Ateş çukurumuzda ateş yaktık. Mangalımızı yapacağız. Birlikte güzel bir yemek yiyeceğiz. Ağacımızı da ışıklandırdık. Tabii seneye daha güzel olacak inşallah. Ee, seneye İstanbul'dan yine buraya geldiğimiz zaman daha güzel yapacağız. Çevre düzenlemesi vesaire yapılacak. Ee, videonun sonunda da arkadaşlar size kış halini e, paylaşıyor olacağım. Ee, kış manzarası da çok güzel. Ee, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer konteyner evimizle ilgili sorularınız varsa, ben elimden geldiğince açıkladım ama sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Sizi kış manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.